Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersine daha hoş geldiniz. Arapça derslerimize ilaller, ilal kurallarıyla devam ediyoruz. Hastalıklı fiiller ve isimlerin durumlarını, bunlarla alakalı kuralları öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimize 8. maddeyle devam ediyoruz. 8, 9 ve 10. maddeye baktığımızda bu maddeler esre ya da dammeye, ötreye maruz kalan, ötre almak ya da esre almak durumunda kalan fiillerin harekelerinin ya hazfedildiğini ya da harekenin bir önceki sahih harfe, sağlam harfe nakledildiğini göreceğiz. Evet, bakalım ilal kuralımıza. Harekeli olan vav ve y'nin makabli de sahih ve sakin bir harf olursa bu vav ve y'nin harekeleri makablindeki, yani kendisinden önceki sahih ve sakin harfe verilir. Sahihten maksat hastalıkta olmayan harf, ilal harfi olmayan elif, vav ve y gibi harflerin olmaması. Evet, örneklerimizde daha iyi anlayacağız. Şimdi yekulu örneğimize bakalım. Nasıl yekulu oldu? Daha önce kâlenin, kâlenin, khafenin mazilerinin ilallerini öğrenmiştik. Şimdi muzariye bakıyoruz. Yekulu kelimesi aslında yakvulu idi. Yansuru gibi baktığımızda asıl olan bu. Yakvulu, yansuru gibi. Ama vav ve y'ye damme ve esre taşımak ağır geldiğinden burada bir işlem yapılacak. Harekeyi taşımak hususunda sahih olan kaf gibi sahih olan illet harfi olmayan harfler harekeyi taşımada daha evla olduğu için, daha layık olduğu için burada vav'ın ötresi öncesine verilir. Bir önceki sahih harfe veriliyor. Yekulu haline geliyor. Orada vav cezimli değil de harfi met olarak bırakılır. Harekesi yani tamamen hasfedilmiş olur ve yekulu halini alır. Yekilu da aynı şekilde. Aslında yekyilu idi. Y'ye de esreyi yine taşımak ağır geldiğinden y'nin harekesi, buradaki y'nin harekesi sahih harf olan kafa nakledilir. Yekyilu, yekilu şeklini alır ve y harfi met olarak kalır. Son olarak yekilu halini almış olur.
Yahvefu'da baktığımızda yine aynı kural gereği yehâfu aslında yahvefu idi. Bakın yahvefu derken vav'ın harekesi olmasına rağmen bir önceki harf sahih olunca üstün bile olsa, kıymetli takipçilerimiz, üstün harfi bile olsa yahvefu şeklinde sahih harf illet harf harekeyi taşımada illet harfinden daha evli olduğu için illet harfinin harekesi bir önceki sahih harfe verilir. Yehavfu şeklinde gelir. Yehavfu. Vav, burası biraz diğerlerinden farklı. Vav illetli sakin durumda yehavfu derken makabli de üstün olduğu için, fetha olduğu için elife kalbedilir ve yehafu şeklini alır. Evet, yehafu vav elife dönüştürülür burada. Yehafu halini alır. Evet, şimdi 9. maddeye bakıyoruz. Burada vav ve ye harekeli olarak lamel fiilinde bulunup, yani bir kelimenin sonunda, fiilin sonunda bulunursa vav ve ye, makabli de fetha dışında harekeli ise, evet fethada ayrı bir işlem olacak. Makabli de fetha dışında harekeli ise kendileri mensup olmadıkça sakin kılınırlar. Yani kendisi mensup, üstünle harekeli olmadığı sürece sakin kılınırlar. Çünkü vav ve y'ye zamme ağır gelir kuralı var. Vav ve ye damme taşımakta zorlanır. Onun için harekesi hasbedilir. Yagzubu derken yagzu aslında yagzubu idi. Vav'a damme taşımak ağır geldiği için damme hasbedilir ve yagzu şeklinde kalır. Yermiyu derken yine aynı şekilde yermi aslında yermiyu idi. Yermi şeklini nasıl aldı? Y'ye damme ağır geldiği için harekesi hasbedildi ve yermi şeklinde kaldı. Dile daha yatkın, daha kolay oluyor bu şekilde. Yahşeyu, yahşa aslında yahşeyu idi. Y'ye damme ağır geldiği için Y'nin dammeyi taşıması zor olduğu için, dammeyi taşımakta zorlandığı için harekesi hasbedilir ve yahşa şeklinde kalır. 10. maddeye geçiyoruz.
Vav ve ye mensup olduklarında makablide fetha dışında harekeli ise fetha hafif hareke olduğundan sakin kılınmayıp olduğu gibi bırakılır. Evet. Len yegzuve şeklinde. Yegzuve derken burada vav fetha, fethalı, makabli de fethalı olmama şartı var. Burada ötreli, len yermiye de esreli olacak. Fethalı olmadığı şekil zamanda olduğu gibi bırakılır. Sakin kılınmaz. Len yegzuve derken burada herhangi bir ilal uygulanmıyor. Çünkü üstünü taşıyabiliyor. Vav ve ye. Makabli fetha olmadığı sürece len yermiye derken yine burada hiçbir işlem yapılmıyor. Len yermi şeklinde değil de len yermiye şeklinde gelir. Makabli esre ya da ötre olunca bu şekilde olur. Hiçbir işlem yapılmaz. Len yehşeyede ise iki türlü. Len yehşeyede ise makabli üstünlü olunca ye yine sakin kılınır. Len yahşa şeklinde kullanılır. Evet, y'nin makabli, vav ve y'nin makabli üstün olunca böyle bir işlem uygulanıyor. Evet. Len yahşeye, len yahşa halini almış oluyor. Bir sonraki dersimizde inşallah kıymetli izleyicilerimiz illetli fiillerin şu ana kadar bütün gördüğümüz kurallarıyla beraber vavlı, y'li fiillerin, nakıs fiillerin çekimini yapacağız İnşallah. Bu dersimiz buraya kadar kıymetli izleyicilerimiz. Eğer derslerimizi beğeniyor, faydalı buluyorsanız Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı ve izlediğiniz videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bu derslerden daha fazla kişinin, daha çok kişinin istifade etmesi için sizlerden bu dersleri daha fazla kişiye ulaştırmanızı bekliyoruz. Bir dahaki Arapça dil bilgisi dersinde buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.